Cihan Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir desen, desen örneğini e, göstermek istiyorum. Bu desen örneğim özellikle e, bebek yelekleri, bebek kazakları olsun. E, çok yakışacağını düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz veya bebek süveterleri olsun, bereler olsun, herhangi istediğiniz şekilde bu modeli e, uygulayabilirsiniz. Ama en çok ele yeleklerde ben e, beğeniyorum arkadaşlar bu öreceğim modeli. Şöyle e, bir e, ilmek attım şişime. Bir ters bir düz olarak ördüm arkadaşlar. Bir ters bir düz olarak şöyle göstermemin sebebi dediğim gibi yelek e, parçası şeklinde dursun diye. Ben şimdilik buna desen atacağım. üç numaralı, numaralı şişler kullanıyorum. E, İpim patik ipi. O yüzden patik şişlerini de kullanıyorum. E, siz kullandığınızda normal şiş e, ve kazak iplerini kullanabilirsiniz. Bu şekilde ilk önce beş altı sıra ters düz ördüm. Biz tekrar bu şekilde iki sıra, bir sıra ters bir sıra düz olarak öreceğim. İlk düz sıramı örüyorum. Şimdilik ters sıramı öreceğim. Evet arkadaşlar, ters sıramı da ördükten sonra bu şekilde ilk önce baştaki ilmeklerimi düz örüyorum. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on ilmeğimi ördüm. on ilmeğimi ördükten sonra sarı ipimi bağlayacağım. E, pardon, e, turuncu ipimi arkadaşlar bağlayacağım. Turuncu ipimi bağladıktan sonra şu şekilde iki ilmeğimi, e, dört ilmeğimi turuncu örüyorum. Diğer ilmeklerimi beyaz. Ters örüyorum ilmeklerimi.
Turuncu ilmeğimi de örüyorum. Ee, beyaz olarak. İkinci turuncu ilmeğimi tekrar turuncu öreceğim. Ortadakini de beyaz örüyorum. Sonuncu ilmeğimi gene turuncu örüyorum. Diğer ilmeklerim gene beyaz olarak devam ediyorum. Bu şekilde ilmeklerimi attım. Tekrar beyaz olarak örüyorum. Turuncuyla işimiz bitti şimdilik. Baştaki ilk ilmeğimi sarı rengi alacağım. Baştaki ilk ilmeğimi sarı örüyorum. Turuncu ilmeklerimi de sarı örüyorum. Bu şekilde dört ilmek sarı örmüş olduk arkadaşlar. Diğer ilmeklerimi beyaz olarak öreceğim. Tekrar örgümü çeviriyorum. Baştaki ilmeklerimi örüyorum. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz beyaz ilmeğimizi ördüm. iki beyaz ilmeğimiz daha kalmış. Şöyle sarı ilmeğimi, ipimi beyazın etrafına dolayıp iki ilmeği gene sarı olarak örüyorum. Diğer dört sarı ilmeğimi de sarı örüyorum. Diğer şişimden de bir beyaz ilmeği sarı olarak örüyorum. Sarı ipi bıraktım. Şimdi beyazları devam ediyorum. Tekrar aynı şekilde beyaz ipimi aldım, örüyorum.
Evet arkadaşlar, baştaki e, sarı ipimi e, bırakıyorum. Tekrar beyaz ilmeğimi sarı olarak örüyorum. Şu şekilde üç ilmek sarı ördüm. üç ilmek turuncu öreceğim. üç ilmek turuncu ördüm. Diğer sarı ilmeğimi gene sarı olarak örüyorum. Bir beyaz ilmeğimi de sarı olarak örüyorum. Tekrar iplerimi bırakıyorum. Beyaz olarak devam ediyorum. Şu şekilde desenim biraz belli oldu. Tekrar beyaz ilmeğimi örüyorum. Baştaki iki sarı ilmeğimi şu şekilde tekrar sarı örüyorum. Bir sarı ilmeğimi turuncu olarak örüyorum. Tekrar turuncu ilmeklerimi turuncu, bir sarı ilmeği daha turuncu olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi, iki sarı ilmeğimi sarı örüyorum. Bir beyaz ilmeği daha sarı örüyorum ve beyaz ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Tekrar sıramın başına gittim. Bu sefer beş beyaz ilmeğimiz kaldı. Altıncısına gene sarı olarak örüyorum. Sarı ilmeklerimi de sarı örüyorum. dört oldu. beş e, turuncu ilmeğimiz var. Şu şekilde üçünü daha sarı olarak ördükten sonra iki turuncu ilmeğimi gene turuncu örüyorum. Son iki ilmeğimi sarı örüyorum ve beyaz olarak devam ediyorum.
Şu şekilde oldu desenimiz yavaş yavaş. Tekrar ters dönüyorum. İlmeklerimi beyaz ördüm. Gene ilk iki sarı ilmeğimi e, sarı örüyorum. Bir turuncu ilmeğimi turuncu örüyorum. Diğer ilmeklerim bu şekilde ikisini sarı ördüm. Arkadaşlar dört ilmek sarı örüyorum. Diğer ilmeklerimi beyaz olarak devam ediyorum. Çeviriyorum. Tekrar düz olarak beyaz örüyorum. Bir sarı ilmeğimi de beyaz örüyorum. Diğer ilmeklerimi sarı örüyorum. Şöyle beyazımın etrafını çevirdim. Tekrar altı ilmek sarı örüyorum. Diğer ilmeklerimi beyaz ördüm. Evet arkadaşlar, tekrar beyaz ilmeklerimi ördüm. Baştaki sarı ilmeğimi örüyorum. Şöyle baştaki sarı ilmeğimi de ördüm. üç sarı ilmeğimi de şöyle beyazımın etrafına dolanayım. üç sarı ilmeğimi gene sarı ördüm. Diğer iki sarı ilmeğimi ise beyaz olarak örüyorum. Tekrar beyaz ilmeklerimi örüyorum.
Bir sarı ilmeğim var. Şimdilik sarı ilmeğimi alıyorum. Tekrar beyazın etrafına doladım. bir, iki, üç. Bu, bu şekilde örüyorum. En son sarı ilmeğimi beyaz olarak örüyorum. Tekrar beyaz ilmeğimi ters örüyorum. Beyaz ipimi. Baştaki beyaz ilmeğimi sarı örüyorum. üç sarı ilmeğimi gene sarı ve bir beyaz ilmeği de sarı olarak ördükten sonra beyaz olarak devam ettim. Tekrar baştaki sarı ilmeğimi sarı olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmeğimi ördüm. Beyaz ilmeğimi turuncu örüyorum. Bir ilmek beyazı daha turuncu olarak ördüm. Ve diğer ilmeklerimi beyaz örüyorum. İlk turuncu ilmeğimi beyaz örüyorum. İkinci turuncu ilmeğimi gene turuncu örüyorum. Ve sarı olarak gene beş ilmeğimi sarı örüyorum. En son beyaz ilmeklerimi gene beyaz örüyorum.
Beyazlarımı beyaz ördüm. Gene sarı ilmeklerimi sarı olarak örüyorum. beş ilmek sarı. Sonuncu ilmeğimi de ve diğer beyaz ilmeklerimi de beyaz olarak örüyorum. Beyaz ilmeklerimi beyaz ördüm. Bu sefer baştaki sarı ilmeğimi tekrar beyaz örüyorum. Ortadaki üç sarı ilmeğimi sarı örüyorum. Sonuncu sarı ilmeğimi de beyaz olarak örüyorum. iki üç sıra beyaz olarak örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde iki üç sıra ördüm. Daha çok belli oldu desenim. Şöyle şu baştan ilk sarı <clears throat> ilk turuncudan başlamam gerekir sanırım. Şöyle başlamak istiyorum. Başladım. İkinci ilmeğe attım. Tekrar aynı yere batırıyorum. Üçüncü ilmekten çıktım. Tekrar aynı şekilde.
Şöyle ipimi atıyorum. Bu şekilde tamamlıyorum. Tekrar aynı şekilde yukarıdaki ilmekleri yapıyorum.
Bu şekilde bütün etrafını örüyorum. Kuşumuzun gözünü de yapıyoruz. Şöyle turuncumuzun ikinci sırası.
Evet arkadaşlar, bu şekilde civcivimi tamamladım. Umarım beğenirsiniz. Siz de severek görersiniz. Dediğim gibi bebek yelekleri için özellikle çok güzel duruyor. Yapacak olan arkadaşlarımın şimdiden ellerine sağlık diyorum.